Ne bu?
Yine birazcık karıştı.
Karıştırmışsın. Un mu bu? Ne bu? Un değil bu, başka bir şey. Böyle un mu olur ha?
Niyaz.
Niyasta mı?
Evet.
Niyasta ne?
Niyaz. Bunun bir şey biraz.
Acaba nişasta olabilir mi? Nişasta.
Sen de oynamak ister misin?
Yok, elimi sürmek istemiyorum. Macun gibi duruyor.
Evet. Oynamak ister.
Hadi üstüne dökülüyor. Onun üstüne yap. Aa, orada yap kızım.
Çok güzel vay. Vay.
Böyle iki elini birbirine sür. Ne oluyor bakayım? Yoğur. Çiğ köfte gibi yoğur onu böyle. Şöyle yap bak şöyle. Şöyle yoğur. Ha. Ha. İçinde yoğur. İçindekini böyle top yap, birleştir bakayım.
Böyle yapmak.
Ha.
Oo. Oo. Hmm, gibi. Pasta.
Nişasta aynen. Doğru söyledim bu sefer.
Ama oynamak istiyorsan oynama. Oynamak istiyorsan oyna.
Oynamak istemiyorsan oynama. Oynamak istiyorsan oyna diyorsun. Güzel söyledin. Ya pek oynamak istemiyorum şu an ya. Yorgunum.
Ama çok güzel.
Çok yoruldum bugün.
Oturursan oynarız.
Ha, oturarak da oynarsın diyorsun. Sen ne kadar akıllısın ya.
Ben oturuyorum.
Ama elimi sürmek istemiyorum desem o bir seçenek mi?
Çok güzel ama.
Bana göre pek güzel değil. Ya benim elimi sokunca senin hoşuna mı gidecek?
Sonra da, sonra da elimizi yıkarız.
Çok doğru söyledin. Ben elimi sokunca hoşuna mı gidecek?
Evet.
Ha?
Evet.
Hoşuna mı gidecek?
Evet. Ha, çok güzel. Ama çok güzel. Ben oynamak istiyorum biraz.
Yani bunun biraz renklisi olsa oynayabilirdim aslında.
O zaman annene söyle.
<clears throat> Ne yapar, renkli mi yapar?
Anneciğim.
Hadi kapatıyorum. Çek. Gitme öyle, öyle gitme. Ne yapıyor? Elini, elindekileri oraya bırak. Bak oraya bırak, dökülüyor. Ulan ayağına mayan her yerine geldi Alis.